Şimdi Murtazalar nereden gelme?
Sarız'dan.
Sarız'dan. Oradan buraya mı gelmişler?
Buraya gelmişler. O Akarcan'ın o gözün oraya yerleşmişler. Ondan sonra da bu aşağı dağılmışlar. Onlar da kocalar da orada kalmış.
Kalmış.
Orada kalır.
He, orada.
Kocaelilerle Murtazalar akraba mı?
Ha.
Akrabalık.
Emmoğlu mu diyor?
Emmoğlu dedik. Gördük birbirimizi emmoğlu dedik ondan şimdi.
Yabancı yok burada.
He.
Ha, Kocaeli'de de buranın yani en şey yerlisi yani.
Köyün yerleşim yeri kaçar.
Benim bildiğim, duyduğum.
Ha.
Kocaeliler buranın temeli yani.
Temel diyorsunuz. Peki buraya kim gelmiş mesela?
Buraya Topal Koca derlermiş babamın dedesine.
Evet.
Aha.
Onlar işte buraya böyle sıralanmışlar. 7, 5 kardeş mi, 4 kardeş miymiş?
Yedi kardeş, yedi benim duyduğum.
7 kardeş.
Ben buralı ya.
Babamın emmilerin 5 tane mi, 4 tane miymiş? Seferberlik kopmuş.
Ha, askerde kalmış, gelmemiş ki.
Ata binmişler. Atla gitmişler mi? Sarıkamışlar. Nerede? Orada kırılmışlar işte. Babam da bunun şunun kadar kalmışmış. Ondan sonra işte biz töredik kalan biz de gideceğiz. <laughs>
O yedi kişinin isimleri belli mi?
He?
O yedi kişinin seferberliğe gidenler belli mi?
Vallahi onu bilmiyorum şimdi, onlar çocuk çocuk tabi olmamış. Bir kısmının da avradı varmış. Ondan da hep kocaya moca gitmişler işte ama.
Benim de ben.